Merhabalar. Karşınızda açık beta ile Kayra Online. Evet. Ne zamandır, bayağıdır oynuyorum ya. 52 seviyeye falan ulaştım işte. Şimdi size tecrübe ettiğim bazı şeyleri ve genel hakkında kasılırken bir şeyler anlatacağım. Yani oyunu aşağılamak veya küçümsemek veya hiçbir şey, yani kötü bir amaçlı veya nasıl anlatabilirim bunu? Hani insanlar herhangi bir eleştiri yapıldığında oyunumuzu aşağılıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz diye böyle alınganlık yapabilirler. O yüzden bunu baştan belirtiyorum. Eleştirmek en doğal hakkımız. O yüzden kibar bir dille anlatmaya çalışacağım. Hem oyun içindeki nasıl ilerleyebiliriz, hem oyunun içindeki sorunlar genel olarak. Şimdi 52 seviyeyim ben. Gidelim biraz dinozor keselim. O sırada bazı karşılaştığım sorunları size vurgulayayım. Bu oyunda şu anlık 151, 152 falan bunlar hataları var. Yani mesela <clears throat> bir görev yapıyorsunuz diyelim. Diyor ki işte 50 tane bir şey kes diyor mesela. Herhangi bir şey. 40 tane kestiniz. 45 tane kestiniz. Çat! 151 hatası yediniz diyelim. Oyundan çıktınız. Oyundan attı sizi. Menüden de attı. Oyundan tekrar girdiniz. Hop. O yaptığınız görev sıfırlanıyor. Bu çok büyük bir sorun. Yani eğer mesela alan olarak kestiğiniz yaratıkları hemen bitirebiliyorsunuz. Yani bir büyücü olarak, alan olarak çok rahat kesebilir. Ama diyelim ki bir okçu. Diyelim ki alan skill açık olmayan bir okçu tek tek kesiyor. 40 tane kesmiş adam diyelim. O adam ne küfür eder yani. Öyle böyle küfür etmez. <laughs> Her neyse. 151-152 hatasının saldırı var diyorlar server'a diyorlar ama yani hani insanın içinden şöyle bir şey geliyor. Ne saldırıymış kardeşim. Yani ne saldırıymış ya. <laughs> Terörist mi lan bunlar? <laughs> Neyse, yeni bir oyuna düzen getirildi. Eskiden hayvanları sıkıştırarak kesebiliyordunuz mesela diyelim. Şu taşın şöyle göstereyim mesela. Bu taşa sıkıştırıyordunuz hayvanları. Şimdi öyle bir şey yok. Sıkıştıkları anda geri gidiyorlar. Herhangi bir nesneye çarpmaları yeterli. Mesela şu ağaca çarptırdım mı diyelim slotu gitti. İşte taşa çarptı mı gitti. Hepsi geri gidiyor. Yani çarpan hepsi, yani öyle söyleyeyim. Her neyse, bir mage olarak kasılalım şöyle azıcık biraz.
Niye 52 seviyede burada kasılıyorsun derseniz, valla çok büyük exp farklılıkları yok. O yüzden hop taşa değdirmeyelim. Mesela 49 seviye şu an kestiğimiz. 51 seviye kesiyoruz diyelim. 1300 falan exp veriyor. Bunlar kaç verecek tek başına? Şimdi 51 seviyeyi de tek başına dönerken ölme riskim var. O yüzden risk olmadığı yerlerde kasalım. Partiye girerseniz de exp bölünüyor. Kaç kaç geliyor? 960 geliyor. Tamam. 200-300 eksik olsun. Bir şey olmaz. Tek başımıza hızlı hızlı kasalım. Çünkü exp mesela diyelim işte golemlerde kasıyorsunuz. 3-4 kişisiniz. Ulan 700 exp geliyor zaten slottan. Öl lan artık. Neyse sana bir tek atalım. Sen de çok ayrı geldin. Bu arada bu slotlardan, yani genel olarak oyun slotlarından seviyelerine yakın olarak pelerin falan çıkma ihtimalleri var ya. 50'lik pelerin de çıkarsak çok güzel olur diye düşünüyorum. Hele hele kan çalma pelerini miydi neydi? Ya yanlışlıkla olduk. Kan çalma pelerini fiziksel hasar veren ve büyü hasarı veren ve kaçınma. Benim üstümdeki tırt bir seviyede düşmüştü. Yani bir seviye slotlarından düşmüştü. Nedir diyorsanız aha bu. Şuna bak. 6 artı 3.6. Yani 10 saldırı fiziksel 10 büyü veriyor. Rezalet. O yüzden pelerinim leş gibi. Zaten iç itemleri ayrıyetten bir leş gibi. İç item çıkmıyor adam akıllı ya. Çıksa da <clears throat> düzgün bir şeye sahip olmuyor. Mesela diyelim büyü hasarı versin. İşte sağlık versin, bir şey versin. Bunlar zaten görev itemleri. Yani genel olarak yani zevkli oyun. Zevksiz değil. Bir MMO sever biri oynayabilir ama herhangi bir mesela piyasadaki çok kaliteli MMO'lara alıştıysanız, ki MMO'da aşırı kalite bence gereksiz. Gereksiz bence aşırı kalite. Ah, bak şimdi. Bir skill basacağız, anamızı ağlatacaklar. Kaç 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 kaç. Şimdi bu slot bana dokunursa herhangi bir dokunmada ben mahvolacağım, <laughs> gideceğim. O yüzden say kaç tane slot var burada acaba? Mesela şu an %31.30. Öldürür müsünüz? Heh. Böyle böyle kasa kasa da yani. Mesela kolye çıktı ama efsunsuz bir şey çıktı galiba. Kritik şansı verdi. Yok lazım değil kanka. %1,5 kritik vermek de iş mi olur?
Evet. Ayrıca bir video daha çekeceğim. Nerelerde rahat kasabilirsiniz, nerelerde. Ama ben şimdi büyücü kafasıyla çalıştığım için büyücü kafasıyla anlatabilirim ama mesela öyle bir mekana geliyorsunuz ki sadece büyücü olmanız yeterli değil. Bir tane muhafızınız olması gerekiyor işte. O dengeyi biraz hafif getirmişler. Mesela muhafız olmadan adam akıllı kesemiyorsunuz. Keserken ölüyorsunuz. Çünkü muhafız bütün her şeyi, bütün yaratıkları üstüne çektiği için ve aşırı bir savunması olduğu için tüm damage'i ve bütün her şeyi üstüne çekiyor. Gelin bakayım. Sen de gel bakayım. Şimdi hafif şöyle bir içeri doğru yaklaşalım. Hayvanlar kaçmasın. Hadi bakayım. Elektrik. Oyunun seslerini kapattım. Gereksiz gürültü yapıyordu. Açmayı denedim tekrar. <laughs> Açamadım. Açtım, hani açıyorum. Sistem özelliklerinden işte şeylerinden. Ne oldu ya? Heh. Lag girmiş galiba. Ben meslek olarak ne edinmek istedim? Meslek olarak ben aktar ve kimyacı olacağım. Potlar üzerine yoğunlaşacağım. İleride bazı şeyler gene gelir skill'lere. Yani mesela belli bir seviyeye kadar potçuda pot satılıyor. Ondan sonrası yok. Mesela diyelim şu potlar mesela bunların seviye 3'üne kadar var. Sonra ondan sonrasını kendim basacağım. Basıp satacağız. Pot satacağız. Mesela bu neymiş? Büyü hasarı veriyor. En ucundan basalım şundan bir tane. Bakalım nasıl etkileyecek bizi. 6400 atak olarak gözüküyor. Gel bakalım. Gel bakalım. Dur şuraya doğru. Gel bakalım. Gel sen de. Çok da şey yapmayın. Aa, atak skillimiz bitiyor. Evet. Çok güzel. Basalım. Hoş. Allah. Vur. Hadi. Geçen ben bir savaşçı gördüm. Ulan ne bulursa tek atıyordu yani. Böyle bir savaşçı. Nasıl bir savaşçıdır bu yahu dedim içimden. Yani alan kesmekte şey nasıl diyeyim yani, büyücü daha böyle şeydir ya. Daha sağlamdır ya. Yok, bir baktım adam yani büyücüden daha kat ve kat daha kuvvetli kesiyordu.
<clears throat> Tek sorunu işte slot toplayacak biri gerekiyor ona da. Şimdi alan vuruyor ama belli bir alana vuruyor. Slotları nasıl toplayacaksın? Tek tek vurmaya uğraşırsan çok zaman kaybı. Gel bakalım. Şimdi oyunda bir server olduğu için millet kasılırken cinayet. Toplaş toplaş. Kaç olmuşuz? %35 olmuşuz. Toplan. Toplan. Şurayı da alayım. Orayı, ilk başa orayı alalım. Ha oğlum vurma lan. Neyse bana yazılacak exp de. İlk vurana yazılır kardeşim. Böyle bir kural var oyunda. İlk kim vuruyorsa ona exp gider. Kutu da ona gider. Exp de ona gider. Bak adam bana %2 kastı şu an. Kendi vurarak. Ama bana vurmayınız lütfen. Bana şimdi <laughs> şiddet yapmayın. <laughs> Levelimin daha aşağı bir yerde kasıyor olmam benim daha rahat. Öl lan artık. Böyle kişisel vuruşlarımız da var. Kişisel. <laughs> Alan olmayan. <laughs> Efektler biraz yoksun ama. Şunu da vuralım. Bir bakalım hiç kaliteli bir şey çıkacak mı? Bir de oyunda şöyle bir durum var. Git lan sen. Sen de git. Silahlar daha çok para verdiği için şimdi ben üstümdeki bütün giysi türü şeyleri atacağım. Çünkü manası yoktur. Neymiş bu? Savaşçı zırhı. 500 zırh veriyor. Artı basma ürünlerimiz. Büyü dolma hızı veriyor. Yapmadı kanka. Büyü saldırısı verseydin ya. Niye ben şimdi... <clears throat> Git. Git. Git sen de. Full üstümü silah doldurup sonra gideceğim üstümdekileri satmaya. Ve oyunda mesela işte efsunsuz. Bir efsunlu. Bir efsunlular genelde mavi renk oluyor. Aynen mavi. İki efsunlu yeşil. Üç efsunlu sarı. En üst düzeyde. Daha üstü var mıydı lan? 4 efsunlu var mı? Yok, ben hiç görmedim. Görmediysem yoktur. <laughs> Ama 4 efsun değil de 3 efsun vardı. Ve efsunlarınız mesela diyelim ki neymiş? Saldırı fiziksel okçu. Güzelsin ama boşsun.
Seni satmaya mı uğraşacağım bir de? Tabii bir de ilk köye gidelim. İlk köye gidelim sahi. Onu bunu yaparız diyoruz da video çok uzun olacak yahu. Bence çok uzun olmasın. Sonra bayılıyor millet. Bu ne lan, yarım yıl bunu mu izleyeceğim diyor. Gel bakayım. Hatta şu slottan sonra belki ilk köye gidebiliriz. Başka sorun var mı oyunda? Sorunlar. Sorun var, sorun. Ya bir ton sorun vardı da bir miktar halletmeye başlıyorlar. Yani bu böyledir yani. Açık beta sorunu, açık beta sorunu değil de oyunun sorunu genelde açık betalarda halledilir. Herhangi bir konuda haftalık, işte 3 günde bir. Öldüm. Aha ölmedim. Ben neymişim ya? Genelde herhangi sıkıntı olduğu bir bug mag olduğu zaman mesela <clears throat> sıkıştırıp kesmek diyordum ya, çok rahat kasılıyordu. Sıkıştırıp kesiyorsun. Oh, bütün gün rahat rahat sıkıştırıp sıkıştırıp kesersin. Hiç pot mod basmıyorsun. Zaten pot basmıyorsun da genel olarak. Büyücünün meditasyon skill'i zaten MP'sini dolduruyor. Yani mavisini. Sağlıklı bitkilerde fullersen 1000 1000 can dolduruyor 3 saniyede bir. Her neyse hadi gidelim şeye. Eskişehir'e gidelim. Pazarlara bakalım. Envanterimizde şöyle bir güvenli bölgeye ışınlan. <clears throat> Knight'tan falan hatırlayacağınız town tuşu vardı. H'a basardınız, town'a giderdiniz. Oradan tıklayarak. Onun gibi bu da saniyelisi. Yalnız geçen ata binmeyi şey yapmışlar. Saniyeli. Mesela bir şeyden kaçıyorsunuz diyelim. Ata binemezsiniz artık. Ata binmeye kalkarsanız 3 saniye boyunca beklemek zorundasınız. Herhangi bir damage yediğinizde de iptal oluyor. Hadi lan. Hadi bakayım. Burada ışınlanma şeyi yok. Işınlanma taşları da belli başlı yerlere konulmuş. Mesela Eskişehir'den işte Kervansaray'a, oradan işte Durdane köyüne, oradan Klan Adası mıydı? Klan Adası neresiyse artık. PvP adası var da. PvP adası şu an işlevsiz galiba. Evet. Hadi bakalım. Koşalım gidelim. Sağda solda şey var mı? Belki bir tane de şey yaparım ya. Neydi onun adı? Böyle birden Yok yok, birden değil de. Tekrardan bir karakter kasasım yok hiç. Ben genel olarak nerelerde kaç seviyede kasılabilirsiniz onların videosunu yapabilirim. Çünkü mesela dediğim gibi hani bu pelerin melerin düşüyor ya. Her slottan düşebilir. Slotun düştüğü seviyesine göre ayarlandı büyük ihtimalle. Çünkü eskiden şeydi. Bir seviye yaratık kesiyordun, 70 seviye pelerin düşüyordu. Öyle bir şey vardı oyunda. Zaten sıfırlamadan önceydi o. Sıfırlandı oyun. Biz tam dedik ki açık beta başladı. Haydi hücum falan. Oyuna giremedik zaten biz bayağı bir. Page sorunudur, versiyon sorunudur, odur budur derken 9'da açılan oyuna biz gece 2'de falan girdik anca. Yok DNS ayarlarını bilmem ne yapın. Ne yapıyoruz oğlum? İllegal mi iş yapıyoruz sanki? Allah Allah. Neyse. Bahsetmiyorum böyle konulardan hadi. Hadi bahsetmeyeyim hadi. Yeniçeri. Ama şahsen. Bak şimdi bak bir de şu şeyler var. Troller var. Emek var kardeşim, kötülemeyin. Eleştirmeyi kötülemek olarak algılayan bazı denyolar var. Bak şimdi emek vardır. Her zaman emek vardır. Ama eleştiri her zaman. Ulan eleştiri denilen şey zaten daha güzel şeyler üretilsin diye vardır. Azıcık kafanızı bir eleştirinin ne anlama geldiğine. Bir de bu oyunda şey var. Dur lan, kasma bu kadar. Niye kastın ki sen bu kadar şimdi? Sanki içeride 1 milyon kişi var. 100 kişi var lan içeride. <laughs> Allah Allah. Niye kastın sen böyle şimdi? FPS düştü. Tamam geldin de kendine. Şurada FPS'nizi görebiliyorsunuz. Yeter ama lan. Of of. Evet, pazarlarımıza geldik. Ve oyunda şu durum var. Pazarda durmasını istiyorsanız oyunu açık bırakacaksınız. 151 hatası yiyebilirsiniz. Yani diyelim bütün günü bıraktın. Bir geldin 10 dakika önce sen pazarı kurmuşsun, 10 dakika sonra oyundan atılmışsın. Bütün gün beklemiş bilgisayarın öyle mal gibi bir durumda olabilir. Gidelim. Daha güzel şöyle bir 50 seviye itemleri varsa. Çünkü oyunda şöyle bir durum var. Ben bu itemleri artı 9 yaptım. Diyelim bunları artı 7 yaptım. Uğraştım uğraştım. 600, 700, 800k falan para gitti. Sonra bir baktım adam bunların tanesini 100k'ya koymuş pazara. Dedim senin yani 5 dakika önce neredeydin lan? Bakalım neler var. Güzel takı varsa güzel takı almak istiyorum da. Bu parayı da görevlerle, işte düşen itemleri satmakla böyle böyle topluyorsun. Sahi şey yapacağım bir ara. Artık böyle bir 5-6 tane daha toplayıp oyunda pet yumurtaları var. Pet yumurtalarını toplayıp onlar için ayrı bir video yapayım da güzel böyle bir şey olsun, heyecan olsun. Oo. Oo.
Ha şeymiş lan. Reçeteymiş. Ben bu gösterdiği itemleri düşürmeye bak. Ölü savaşçı parası. Mesela nereden düşüyor onu bilmiyorum. Fare adam maskesini biliyorum. Tuzak zincirini biliyorum. İskelet adam tılsımı onu bilmiyorum. Ama iskelet adamdan çıkıyordur kesin. <clears throat> 50, 56 seviyem, 55 seviyemde öyle bir yaratık. Her neyse geçelim. Heh, bak pet satıyor adam. Fiziksel saldırı veriyor 70. 10 seviye peti. 7 seviye yapmış. 2 milyon libra. Ben güzel kelebek mi? Savunma veriyor. 48 48. 10 milyon. Ya yürü git Allah'ını seversen ya. Oyunda da piyasa oturmadığı için güçlü hayvan yumurtası 1 mi? Mesela bundan var bir tane bende. Bir tane de bende orta seviye var galiba. 30 seviyelik. Şöyle düzgün bir şey var mı? Güçlendirme taşları 20.000 libra. İyiye satıyorsunuz 2K tanesi. Bunlar kolay çıkartılıyor. Ve şöyle bir durum var oyunda. Mesela diyelim ben 52 seviyeyim ama gideyim bir seviyeye kesin gene bunlardan düşüyor. Yani para kasmak istiyorsanız yapabileceğiniz kolay yollardan bir tanesi. Her seviye mage de mi? 50 nerede kanka? 50'yi sattın galiba. Güzelmiş. 55 seviye bak. Full saldırı büyü. Her neyse. Taşlar. Taşları da çok garip bir fiyatlara satıyorlar. Oha. 10K'ya satıyor. Oğlum bu şeyde var lan. Potçu'da var ondan. 4K'ya satıyor potçu onu. <clears throat> 2 level enerji taş. Bir de şunu anlayamadım. 2 seviye, 3 seviye böyle taşlar var ya oyunda. Sihirli taşlar. Mesela şimdiye kadar ben 52 seviyeye kadar geldim. Hep bir seviye çıktı şimdiye kadar. 2 seviye neyden çıkmaya başlıyor acaba? Artı 60'tan sonra mı çıkıyor acaba? Saldırı fiziksel. Ya. Ha büyük. Siktir lan, 100k verir miyim ben ona, manyak. Sanki 100k yolda buluyoruz. 9 milyon libra. 50 seviye peti. Çok az veriyorsun. Hiç değmezsin. <clears throat> Mesela seviye 2 fiziksel saldırı 2 veriyor. 600 bin libra. Bu da üçlük. 4 ne alakalı? 15 milyon libra mı? Ne? Ne? Oğlum bunlar artı mı basılıyor lan yoksa? Dur bakayım. Sarrafa gidelim. Sarraf bacımız. Sihirli taş ekleme, sihirli taş çıkartma, sihirli taş birleştirme. Ha bak iki tane birleştirince oluyor mu lan? Gel bir deneyelim o zaman. Ama mesela seviye 2 600k diyor.
Depo. Fiziksel. Bir de kaç para istediğine bakalım. Ha, depoda neler var? Depo aga, üstümüz başımız çok doluyor. Ben yan karakter açtım bak. Bir tane şey var bende. Muhafız var. Sırf onun böyle artık üstünü depodaki malzemeleri aktarmak için kullandım yani. İkinci seviyeyi açamıyorsun. Açarsan para vereceksin oyuna. Üstümüzdeki envanter de o şekilde. İşte böyle böyle yaratıklardan bu tarz materyaller düşüyor. Bu materyalleri de mesela bazıları pet maması. Bazıları da tuzak ipi mesela. Bir şey basacaksın diyelim. Bir reçete var elinde. İşte zırh basacaksın. Zırhta diyor ki mesela bir tane diyor kemik parçası diyor. Nereden çıktı belli değil gibi. Kemik parçalı bir dinozorlardan çıkıyordu. Onu hatırladım. Eski yılan derisi. Yılanlardan. <laughs> Neyse. Dur bakalım. <clears throat> Sihirli taş birleştirme. 2 adet aynı tür ve aynı seviye taş birleştirerek bir üst seviye taş elde edebilirsin. Deneyelim. Ablacım bir dakika. Bölmeyi de bu şekilde yapıyorsunuz. Buraya getiriyorsun. Kaç tane lazımsa bölüyorsun. Mesela diyelim ki 2K vereceğim diyor. Tamam. Süper. Geçmeme ihtimali falan yok. Ha, başarıyla birleşti diyor. Başarısız da olma ihtimali var mı? Şimdi öyle bir durum da var çünkü. Dur bakalım seviye 3 yapalım hadi. Ya şurayı kapatmadan da olmuyor aslında. Hayır. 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 Evet. 2 tane oldu. Mesela seviye 3. Bu hoşuma gitti benim. Ben bir seviye düşüyor zannediyordum. 2 seviye falan düşecek falan diye bekliyordum yani oyunda. Halbuki kendimiz birleştiriyormuşuz. Bunu 6K'ya birleştiriyor. Birleştir. Mesela kaça kadar birleştiriliyor acaba? Keşke gösterse. Her neyse. Bu videoyu bence burada bitirelim. Bayağı uzun oldu bence. Yarım saat olmuştur. Artık yay vesaire. Bakalım. 35 okuymuş ama. Lazım değil. Sonraki videolarda aha 3 seviye taş. 3 milyon libra, 4 milyon libra, 4 milyon libra. Aa, etmez aga, saçmalamayın ya. Şimdi millet orada çok da bilmiyor diye yani. Ben de az önce öğrendim de. En azından bir aşinalığım vardı yani orada ticarete girip bakarken. 4 milyon librayı da ona verecek adam yoktur yani. Çok güzel kaliteli reçetelerim var abi.
Hakikaten anasını satayım, bu nasıl reçete be? Bir de bu kadar çok ucuz ha. Yani böyle bir zırh takacaksın muhafız için. Ve ama işte malzemeler ne? Ork kalbi, kesik odun, bilmem ne bilmem ne. Neyse. Bir dahaki videomuzu bakarız. Duruma göre değerlendirme yaparız. Gene bu sefer mesela kasılma yerlerini anlatırız. O ne lan? Bana bir fiziksel ne kadar? Bana niye mesaj attınız lan? Neyse hadi. Hadi kendinize dikkat edin. Kanala abone olmak isterseniz de abone olabilirsiniz. Yani böyle videonun başında zart diye söyleyen insanlar var ya, ben sevmem öyle şeyleri. Kanala abone olabilirsiniz. Yorum atabilirsiniz. Videoları beğenebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.